Sizi tanımıyorum. Kimsiniz ve burada ne arıyorsunuz?
I'll crush your face, I will.
Al.
Time for a bit of the rough and tumble.
Öldü. <laughs>
Tamam, indirdim kellesine bir tane, sıkıntı yok.
Cheko'ya bak, direkt loot'a gidiyor ya.
Course, <laughs> yeah.
Gidiyor muydu?
These walls contain the world's knowledge.
DM gibi anlat bari Pınar, hem şey oldu.
Bilge Ogma'ya hürmet göstermem memnun edici. Bu tapınağa şey vererek reputation kasıyoruz, para vererek.
Sinler.
Aynen.
Hayda.
<laughs> Dur bakayım şu Reaver bir şey diyordu.
By Moradin's hammer!
Senden bu binayı sıçanlardan durmanı da istememiş miydim? E hadi ama işe koyul artık. İçeride sıçanlar var.
Aslı.
Of course, <laughs> yeah.
Pause the game.
Bir şey atıyorum. Gittim attım.
Atana kadar.
Ne oğlum, kafalarına kafalarına vurdum ya. Ne?
Tamam.
Hemen loot'a koş koş.
Ortaç taba bas. Taba bastığın zaman toplanacak şeyleri görebiliyorsun. Hoş da onlar.
Tutmadım bir şey lan.
Gençler. Yok.
Done.
Bu adamla konuş.
By Moradin's hammer!
Eşe altın. Çakal.
Pardon ama ben buna sövmek istiyorum ya. 5 altın ne?
Oğlum.
Yüzük çıktı sadece bir tane.
Adam fare başı bir altın verdi ya.
Oğlum ne var?
Yalnız bu
Taş attın, kolum mu yoruldu?
Yoruldu. Kılıç salladım, kolum yoruldu.
<laughs>
gold. Gel. 10 gold. Enki blind mı şu an?
Bana fırça attığı için daha fazlasını almalıydım diyor.
Hey, it's me, Imoen.
Hay.
At partinin tifi bu olacak.
Bunu alıyorum yanıma.
Oh, ip lazım, al al.
Tips. Tips tips. İyi diyorum. Kim diyor? 2.
Niye child diyoruz oğlum biz buna?
Oğlum bu. Manita. Tam bir golem. Aşkım pardon manita dedim bak yakalandım senin yüzünden gerizekalı Cheko. <laughs> Manita mı diye bir
<laughs>
bilgisayar karakteri aşkım hatta. İki boyutlu bile değil ya.
Simple task.
He.
Arbalet oku işte. Kısa ok ne?
Kısa ok. Kısa.
Bolt. Türkçe'de de bolt mu diyorsun sen Cheko?
Hayır, arbalet oku de bari. Kısa ne abi?
Arbalet oku. Yok mün boku.
Ona takılıyor.
Arbalet oku ne ya?
<laughs> Allah sırf şu muhabbete yani şu mal oyunu oynuyoruz.
<laughs>
Hey, it's me, Imoen.
Karı geldi dur.
Aha geldi. Hatunu göster sana.
He gel Nevin. <laughs> Ha bu.
Kuma.
<laughs> O işte.
Kuma. Kuma neydi ya? Şey,
Bana bak. Aldın partiye.
Bana kuman yerine imoen derler.
aldım aldım. Bak şimdi.
Bakıyorum. Ne yapıyorsun?
Görüyorsun.
You're a queer fellow.
İmoen'e yürüyorum, gördün mü?
Evet.
<laughs>
Allah'ım ya Rabbim kaç yaşında adam esprilere bak ya.
Soner ikinci seçeneğe bak şimdi. Tıklama da orada bulunan bazı arkadaşları bulmam gerekiyordu da.
Heh.
İshak abi.
Aynen. İshak abi aynen.
Amcam birazcık.
İshak abi.
<laughs>
Bazı arkadaşları bulmam gerekiyordu da.
Amcam birazcık.
Bana bir kola ısmarlasan.
İshak brother. Could you please buy me a can of Coke?
<laughs> Açıyorum. İkiyi seçiyorum. Ya bu gile bak sen. Cheko senin büyün mü vurdu bana acaba?
Soner aşağı doğru gidersek Han'a gidemeyiz.
Dur bakayım şuradan kim vurmuş bana.
Yukarı doğru gitmemiz lazım.
He, açalım diye diyorum.
Ha tamam, pardon.
Komple.
Oğlum benim büyüğümü kim atıyor?
Bilmiyorum.
Aa, <laughs> soruya bak ya. Benim büyümü kim atıyor? <laughs> Şuna. Büyü at şuna.
Büyüm yok, büyüm yok.
Aha.
Allah seni kahretmesin.
Soner gene düştü oyundan.
Bunu sonlandırıyor.
Oh shit, hepimizi öldürdü.
<laughs> Bir ogrelik canımız varmış.
Ya.
Oyunu durduruyor bak bak. <laughs> Of ya, Soner bir de düştü.
Abi benim internet mi gidiyor geliyor acaba?
Soner.
Abi senin internette sorun var ya.
Ne oluyor?
Ortouch düşüyor olsa bende sorun var diyeceğim de sende sorun var.